Neden tüm dünyanın sizinle ilgilendiğinizi düşünüyorsunuz? İnsanın yurdundan yuvasından uzak olması ne zamandan beri mutluluk kaynağı oldu? Sonradan gelip bin tane video çekenlere sonradan görme derler. Hey Türkiye'dekiler, yurt dışında yaşıyorum ben, bakın alkış. Sanki atomu parçalamış gibi başardım diye böbürlenip ukalaca millete tavsiye verme çalışma. Yurt dışı dediği yer de Polonya. Ben de iş kurdu, çok büyüttü falan sandım. Yurt dışına gittiysen gittin, mutluluğunu kendine sakla. Abla sen video çekmişsin de bizim hiç umurumuzda olmadı. Ne kadar saçma bir paylaşım. Çok abartıyorsunuz. İyi aferin sana madalya takalım. Demedim şundan vazgeçin ya. Çok zavallısın bence. Neyi başardın e, zavallı? Allah'ım sen bizi bu görgüsüzlerden koru ya. Bizim insanımız o kadar beyinsel fakir ki. <laughs> Kızım şanssızsın çünkü akıllı değilsin. Allah'tan hiç bahsetmediğinize göre ateistsiniz herhalde. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle ne yapıyoruz biliyor musunuz? Linçlerime cevap veriyoruz. Geçenlerde Instagram'da şöyle bir video paylaştım. Yurt dışında yaşayan insanlara bunları söylemeyin diye bir seri yaptım. Bunun ilki gerçekten çok fazla tepki aldı. Hem çok sevildi hem tepki aldı. Ben de o tepkilere birazcık cevap vermek istedim. Çok fazla yorum geldi. Cevaplayamadım ve artık bir noktadan sonra yorumların hani bildirimlerini bile kaçırmaya başladım. O yüzden hem size biraz kendimi anlatırım diye düşündüm, hem de bu linçlere cevap veririm diye düşündüm. Tabii öncesinde kendime kahve yaptım. Yoksa bilmiyorum, bu linçleri kaldıramayabilirim. <laughs> Gerçekten çok kötü yorum vardı. Hani etkilendim mi? Evet etkilendim. Ama kendimi ifade edebilirsem eğer daha rahat hissedeceğim diye düşünüyorum. O yüzden hadi başlayalım. Hepsini okuyamayacağım tabii ki ama hani elimden geldiğince böyle kendimi açıklayabileceğim yorumları e, anlatacağım. Ama isterseniz gelin önce size videoyu göstereyim.
Dışında yaşayan insanlara bunları söylemeyin part bir. Çok şanslısın. Hayır, çok şanslı değilim. Kimsenin cesaret edemediğini yaptım, emek verdim, başardım. Şimdi meyvelerini topluyorum. Evet mutluyum ama şansımdan değil, emeğimden. Yurt dışında yaşayan insanlara
Böyle. Hala söylediğim her kelimenin arkasındayım arkadaşlar ama gelin size biraz daha bu yorumlarla birlikte kendimi anlatayım. Çok fazla iyi yorum, çok fazla güzel yorum gelmiş. Çok fazla insan zaten birbirine göndermiş, storiesinde paylaştı. Onun dışında çok fazla kaydeden oldu. Hepsine çok teşekkür ederim. altı yıldır yurt dışında yaşayan bir insan olarak gerçekten yurt dışında yaşamanın ne demek olduğunu çok iyi bilen biriyim. Ve bu noktada hislerimizi paylaşabileceğimiz insanlar olduğunu bilmek de beni çok mutlu etti. Bu Reel'dan beni takip eden varsa ve şu an bu videoyu izliyorsa teşekkür ederim. Evet, ilki şu. Neden tüm dünyanın sizinle ilgilendiğinizi düşünüyorsunuz? Adı üstünde yurt dışı. İnsanın yurdundan yuvasından uzak olması ne zamandan beri mutluluk kaynağı oldu? Asla bütün dünyanın bizimle ilgilendiğini falan düşünmüyoruz. Birinin çok çalıştım demesi, emek verdim demesi neden sanki herkes bizimle ilgileniyormuş ve bütün dünya bizim etrafımızda dönüyormuş gibi bir algı yaratılıyor bilmiyorum. Başardık yani, bu bir başarıdır, bir emektir. Bunu söylemek istedim sadece. İnsanın yurdundan uzak olması ne zamandan beri mutluluk kaynağı oldu? Bu soruya vereceğim cevap birçoğunuzun kalbini kırabilir. Özür dilerim ama Evet böyle. Yani bir süredir insanlar yurt dışına çıktığında daha mutlu. Sonradan gelip bin tane video çekenlere sonradan görme derler. Ben de yurt dışındayım, ne var bunda abartacak. Arkadaşlar siz abartmak istemiyor olabilirsiniz ve siz abartmayın. İnsanların kendi başarılarını bu kadar görmezden gelmelerine çok sinirleniyorum. Çünkü siz başarmışsınız arkadaşlar, bir emek vermişsiniz. Neden bunu görmezden geliyorsunuz? Yani yurt dışına taşınmak çok büyük bir emek, çok büyük bir başarı aslında. E, ama bunu yapan insanlar da bunda çok abartacak bir şey görmüyor olabilirler. Benim nacizane tavsiyem kendinize bu kadar gaddar olmayın ve başarılarınızı takdir edin. Evet, şimdi de Türkiye'dekilere hava atıyorsun. Hey Türkiye'dekiler, yurt dışında yaşıyorum ben, bakın alkış. Yurt dışında yaşamak sadece bir tercihtir. Ne şansı ne başarısı anlayamıyorum. Türkiye'dekilere hava atmak gibi bir amacım neden olsun? Türkiye'deki insanlara hava atmak bana ne kazandırır? Gerçekten merak ediyorum. Ben Instagram ve YouTube hesabımı yurt dışında yaşam üzerine kurdum ve yurt dışındaki yaşamımı anlatıyorum. Benim burada mutlu oluşum Türkiye'ye hava atıyormuş gibi görünüyorsa ben sadece kendi hayatımı paylaşıyorum. Kendi hayatımda gördüğüm iyi şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Ki daha öncesinde Gurbette Yaşam adlı üç tane seri çekmiştim. Orada gurbette yaşamanın zor yanlarından da bahsetmiştim. Ve bence insanın böyle zorluklarını göstermesi çok da hava atılacak bir şey değil. E, o yüzden hava attım falan yok. Ama ne şansı ne başarısı anlayamıyorum e, demiş. Yani sanki herkes elini kolunu sallaya sallaya yurt dışına çıkıp e, bir hayat kurabiliyormuş gibi. Benim kendi kuzenim var mesela. Gerçekten o kadar çok çabaladı, o kadar yani bir buçuk iki senedir bununla uğraşıyor. Almanya'da denkliğini alıp da o şekilde Almanya'ya yerleşebilmek için hiç kolay değil. Bütün süreç o kadar zor ki gerçekten. Umarım kendisi de bu videoyu izliyordur ve sonunda bunu başaracağını biliyorum. Geldiğinde de burada onunla video çekeriz. Yurt dışına çıkmak bir başarı değil ki. Tamam, sadece kalmayı sağlamak için bazı şeyleri yerine getirdim. Kimsenin yapamadığı dediğin şey insanların fırsatı olsa yapar zaten. İşte cesareti olup da şansı yaver gitmemiş bir sürü insan var Türkiye'de. Büyük emek var derseniz haklısınız. Zaten büyük bir emek var diyorum ve emeğin olduğu yerde başarı vardır arkadaşlar. Eğer bunu sürdürebiliyorsanız. Yani hani bu, bu, bu yorumu zaten ben anlayamadım. Hem emek var diyorsunuz karşısında hem de bu bir başarı değil diyorsunuz. Anlamıyorum. Türkiye'de yurt dışına yerleşmek için çok çabalayıp ama sonrasında bunu başaramamış evet bir sürü insan var. Ama şu hep göz ardı ediliyor ve ben buna sinir oluyorum. Aslında Türkiye'de fırsatı olup da bu cesareti almayan da bir sürü insan var arkadaşlar. Yani bunu hani bence gözümüzü kapatamayız buna. Peki şey diyebilir miyiz? Sanki atomu parçalamış gibi başardım diye böbürlenip ukalaca millete tavsiye verme çalışma. Bakın e, çok yanlış. Böyle söyleyemeyiz. Çünkü başarı olarak adlandırdığınız şey illa atomu parçalamak demek değil. İlla çok büyük bir başarı, bir buluş sergilemeniz gerekmiyor buna başarı demeniz için. Kendi başarılarınızı övün, kendi başarılarınızı sevin. Çünkü bu insanın kendini sevmesinden gelen bir şeydir zaten.
Ee, ve bence abartın, başarılar abartın. Bir gün yapmamanız gereken bir şey vardır ama siz kendinizi tutup bunu yapmamışsınızdır. Çok küçük bir şey olabilir arkadaşlar. Bu bir başarı yani. Kendinize bu küçük başarıları da hatırlatın. Hatta özgüven videosu çektiğimde bundan da bahsetmiştim. Başarılarınızı küçük büyük listeleyin diye. Gerçekten insan yoksa kendini çok başarısız görüyor. Bunu söyleyen arkadaşın o zaman şöyle diyebilir miyiz? Hiçbir başarısı yok. Çünkü muhtemelen atom parçalayacak kadar bir şey bulamamıştır. Kendi başarılarımızı kabul etmek, kendi başarılarımızı övmek neden böbürlenmek oluyor? Ben bunu anlamıyorum. Ha, şu da var. Yurt dışı dediği yer de Polonya. Ee, ben buna şey yazdım. Polonya yurt içi mi? Bu noktada Polonya'yı küçümseyen de çok insan olmuş. Ee, Polonya mı Almanya mı diye bir videom vardı. Orada da anlattım. Arkadaşlar siz gelmek istemiyor olabilirsiniz ama bu videoda da bunu söyleyeyim. Sonrasında bu kısmı keser beraber de bakarız. Polonya'nın potansiyeli çok büyük arkadaşlar ve gerçekten çok büyük yerlere gelecek. Biz hani biz de biliyoruz kalkıp buradan Almanya'ya gitmesini, Hollanda'ya ya da Fransa'ya gitmesini. Ama buradan beklediğimiz çok daha farklı şeyler var. O yüzden buradayız. Polonya, işte Avrupa'nın köyü vesaire, onlar artık çok geçmişte kaldı. Ee, bunu da böyle söyleyeyim. Ha bir de şu var, istediğimizi istediğimiz zaman istediğimiz şekilde istediğimiz kişiye söyleyebiliriz. Ne? Hayır, yapamazsınız. Yurt dışında doğan ve büyüyen bir kişi olarak kes sesini demek istiyorum. İki günlük tecrübenle adam olmuyorsun canım benim. Sus ya da defol git sonra. Ne bu ya, yurt dışını başarı sanıyorsun yarım aklınla. Eee... Hani, hani neden bir insan bir şey bu kadar sinirlenir gerçekten anlamakta güçlük çekiyorum. Bunu hani çok bir şey söyleyemiyorum. <laughs> Sakin olun demek istiyorum sadece. İki günlük tecrübem değil, e, onu söyleyeyim sadece. İki günlük tecrübemle bunu söylemiyorum. Ha bir de şu var, e, ben de iş kurdu, çok büyüttü falan sandım. Polonya'da evliymiş galiba. Kısa çaplı böyle profilindeki reellere bakıp hani Emrullah'la düğün videomuzu falan görmüştür diye düşünüyorum. Beni tanıyanlar zaten biliyorlardır. iki bin on sekiz yılında Polonya'ya geldim ve yüksek lisans için geldim. Buraya gelirken de hep özel ders alarak paralarımı biriktirmeye çalıştım ve gerçekten gelişim çok zordu. Çok fazla emek verdim ve geldiğimde de aynı şekilde çok uzun süre parasız kaldım arkadaşlar. Ve hani öyle böyle parasız değil, parasız kaldım yani. Ve şu anda bulunduğum yerden tabii ki çok mutluyum. Yani evlendim evet ama ben burada düzenimi kurduktan sonra zaten Emrullah buraya geldi. Ee, iş kurdu büyüttü sandı falan demiş. İş kurduk ve büyüttük. Ha, şu da var, işte nasıl meyvesini topluyorsun, devletten yardım alarak mı? Arkadaşlar devletten kuruş yardım almıyorum şu anda. Zaten kendim çalışıyorum, burada bir şirketimiz var. Hani Almanya'daki o kahveyi döktüm heyecanlanıp. Şu Almanya'da bahsedilen işte devletten işsizlik yardımı alma falandan bahsediyorsanız böyle bir şey yok. Ben şu anda çalışıyorum arkadaşlar ve normal maaşımı alıyorum. Ben de yıllardır yurt dışındayım. Dubai'de, Türkiye'de hayal edemeyeceğim koşullarda çalışıyorum. Yabancı bir firmada yöneticiyim. E, ama yatırımın hep Türkiye'ye yapıyorum ve amacım geri dönmek birkaç yıla. Bir kere de şöyle ben geldim, ben başardım tarzı saçma sapan videolar çekmedim. Yurt dışına gittiysen gittin, mutluluğunu kendine sakla. Neden böyle Nirvana'ya ermiş gibi bir hallerdesiniz anlamak mümkün değil.
Ee, neden mutluluğumu kendime saklıyorum? Bir kere böyle saçma bir şey görmedim yani. Ben burada bütün hayatımı anlatıyorum ve bütün deneyimlerimi anlatıyorum. Anlatırken de tabii ki de kendi başarılarımı öne çıkaracağım. Yani kendi başarılarımı, kendi e, yaptığım, verdiğim emeği neden ben göstermiyorum ya da her şeyi gösterirken onları saklıyorum anlamadım. Yani insanların e, mesela kendisi yabancı bir firmada yönetici ve akıl almaz gerçekten. Hani Dubai'de yönetici olarak çalışmak mükemmel bir fırsat bence. Ve eminim oraya gelmek için kendisi de birçok emek vermiştir. Ama o kadar kolay emeklerini çöpe atabiliyorlar ki. Mesela hani bu arkadaşa muhtemelen çok şanslısın dendi de. Evet ya çok şanslıyım, hani emeklerimi salla falan diyebiliyordur diye düşünüyorum. Şanslı değilsin. Asıl kimsenin cesaret edemediğini yapan, ülkesinde kalıp vergisini veren, ülkesine hizmet eden, her türlü zorluğa rağmen, kötü ekonomiye rağmen ülkesinden kaçmayanlardır. Tercih senin, istediğin yere git ama güzellemesini yapma. Bu nokta hakkında da ne düşündüğümü kısaca anlatmak istiyorum. Bir tercih meselesi, bu doğru. Yurt dışına çıkmak istemek veya istememek. Bu bir tercih meselesi. Siz çıkmak istemiyor olabilirsiniz. Ülkede kalmak istiyorsunuzdur. Okey. Ama siz bunun güzellemesini yapıyorsanız eğer, ben de bunun güzellemesini yapacağım. Çünkü iki tarafta çok büyük bir emek veriyor bence. Bilmiyorum ama yurt dışı olayı ulaşılmayacak ütopik bir durum değil. İyi yapmışsınız. Bu videoya o nasıl kıza bak müthiş yapmış diyecek olan bir kesim günümüz itibariyle kendini farklı lanse ettirecek bir olay değil. Basit bir olay tabii kime, işte bana göre. E, kimsenin cesaret edemediği olay nedir? Uzaya mı gittiniz? Bizim bilmediğimiz, görmediğimiz, abartmayın lütfen. Göçmenlik mecburi bir durumsa tebrik edilebilir. Diğer türlü ben anlam yükleyemiyorum. Şahsi görüşümdür. Alınmayın. <laughs> E, teşekkür ederim. E, alınmıyorum. E, ama şunu söyleyeyim. Yurt dışı ulaşılamayacak bir durum değil tabii ki. İnsanlar bunu başarabiliyorlar. E, benim söylediğim şey burada da yine başarıya geliyor konu. Yani sanki ütopik bir durumu başarmak sadece başarı olabilirmiş gibi. Arkadaşlar çok küçük şeyler de başarı olabilir. Yani konu yine aynı yere gidiyor. Bir şey emek verdiyseniz, ki verdiğim emeği, çektiğim zorluğu ben kendim biliyorum. Bu başarımı öne çıkardığım için, kendimi tebrik ettiğim için, kendi emeğime saygı duyduğum için kimseden özür dilemeyeceğim. Yurt dışına çıkınca başınız göğe ermiyor arkadaşlar. En büyük başarım yurt dışında yaşamak. Abla vize verilirse seksen milyon o emeği vermeye hazır. En büyük başarım yurt dışında yaşamak değil ama en büyük başarılarımdan bir tanesi gerçekten. En büyük övündüğüm şeylerden bir tanesi. İzin verilirse seksen milyon o emeği vermeye hazır. Asla böyle düşünmüyorum. Gelmek isteyen çok fazla insan var ve bunu başarabilen çok insan var. Başaramayan çok insan var. Emek verip sonucunu alamamış çok insan var maalesef. Ama gitmek istemeyen de çok fazla insan var veya buna cesaret edemeyen de çok fazla insan var. Abla sen video çekmişsin de bizim hiç umurumuzda olmadı. Kusura bakma. Okey. Yurt dışına vize alabilmek şans mı, emek mi? Emek. E, asıl ben şanslıyım canım. Türkiye'mde yaşıyorum. Aşkım canım canım. Okey. Yani istediğiniz buysa ve bu hayatı yaşıyorsanız evet güzel bir şey. Yani yaşayın. Allah'tan hiç bahsetmediğinize göre ateistsiniz herhalde.
Ne kadar saçma bir paylaşım, yurt dışında yaşamak bir başarı mı oluyor? Ee, evet, bir başarı oluyor arkadaşlar. Özellikle yurt dışına çıkmaya ilk başta bu bir tercihse eğer, bunu istiyorsanız ve buna cesaret edip ilk adımı atıyorsanız, başvurularınızı gerçekleştiriyorsanız vesaire, bunların hepsi bir emektir, bir başarıdır o yüzden. Onun dışında çıkmanız e, onun sonucudur, verdiğiniz emeklerinin bir sonucudur. Çıktıktan sonra hayat kurmak zaten başlı başına çok daha büyük bir başarıdır. Çünkü buraya geldiğinizde hiç dilini bilmediğiniz bir ülkeyi düşünün. Hiçbir şekilde resmi işlerini nasıl halledeceğini bilmediğiniz bir ülke düşünün. Markete gittiğinizde ne alıp ne yiyebileceğinizi bile bilmediğiniz bir ülkede hayat kurmak hiç kolay değil arkadaşlar. İnanın bana, aileyi geride bırakmak, arkadaşları geride bırakmak, bütün sosyal çevrenizi geride bırakıp burada çok büyük bir risk alarak e, tutunmaya çalışmak evet çok büyük bir başarıdır. Hem de ben yeterince bunu abartmıyorum, öyle düşünün. İyi, aferin sana, madalya takalım. Olur. Çok abartıyorsunuz. Abartmıyorum. Abla neyi başardın ya Allah aşkına, yurt dışına yerleşmek başarı mı? Şu eziklik mi desem, kendi çapında kibir mi desem bilemedim. Şundan vazgeçin ya. Ya ben bu yorumu çok çaresiz buldum gerçekten. Şu açıdan çok çaresiz buldum. Yurt dışına yerleşmek bir başarı mı? Evet, bir başarı. Zaten bunu söylüyorum sürekli. Ee, ama hani eziklik mi desem, kendi çapında bir kibir mi desem, e, şeye çok üzülüyorum. İnsanların e, kendileriyle alakalı iyi bir şey söylemesi işte hemen böyle bir kibir, bir şey gibi görünüyor. Arkadaşlar bu öyle bir şey değil. Kibir böyle bir şey değil. Özgüven ve kendinin farkında olmak çok farklı şeyler. Gerçekten biraz lütfen siz de bunu yapın. Ee, insanın bence kendini övebilmesi, insanların içinde kendini övebilmesi bence çok güzel bir şey. Bunu tabii ki kıvamında ve doğru şekilde yapmak çok önemli. Ama bu bir kibir değil yani. Bu kendini tanımak bence. Hayır, neyin başarısı aşkım benim, ablam, kaymağım, Kevser'im. <laughs> yetmişlerde vasıfsız dağ ayılarının gittiği yerler buralar. Bir de yaşam bir hayli iğrenç, sen neyin görgüsüzlüğünü, ceha cühelalığını bir de paylaşım olarak etkileşim çok olur koymuşsun. Ziyan Kevser, görgüsüz Kevser, hiçbir şey başarmadın ama olsun, sen inan aşkım, Kevser olmak bunu gerektirir. Ay bu nasıl bir yorum? Yani hani bütün yorumları geçtim. Bu nasıl bir yorum yani? Bu yorumu gördüm. Arkadaşın profiline girdim. Çünkü ismi şeydi, Pet Services falandı. Ve gördüm böyle hani hayvanlarla aslında çalışan bir insanmış. Çok üzüldüm. Yani umarım gerçekten kimse gidip böyle bir arkadaşa hayvan dostunu emanet etmez. Üzücü gerçekten. Hani böyle bir insanın bu kadar işte bir anda parlayan, sinirini başkasından bu kadar kötü kelimelerle çıkaran bir insanın ben merhametinden zaten şüphe ederim. Asla ve asla kendi hayvanımı da bırakmak istemezdim. Çok zavallısın bence. Kendi memleketini bırakıp kaçmışsın. E, bu konuda artık yani çok konuşmak istemiyorum. Kaçmak diye bir şey yok. Yani sadece buradaki yaşam standartlarının daha iyi olduğunu bildiğim için burada yaşıyorum. Hatta o bile değil ya. Ben burada daha mutlu olduğum için burada <laughs> yaşıyorum. Yani Türkiye'nin de çok şeyini seviyorum. Burada beğenmiyorum. E, buranın çok şeyini seviyorum. Türkiye'de beğenmiyorum. Burada yaşamak benim için daha konforlu olduğu için ben burada yaşıyorum. Siz orada yaşayın. Yani bunlar fakir edebiyatı, bir pasaport, bir uçak parası, vizesiz bir sürü yer var. Kimsenin cesaret edemediği nedir ya? Anca senin gibiler inanır, ulaşılmaz sanarlar, sananlar.
Ee, şehir içi seyahatten farkı yok. Bir de bunu üstünlük gibi lanse ediyorsun. Allah'ım sen bizi bu görgüsüzlerden koru ya Rabbi. Amin. Evet, çok fazla vizesiz yer var gidip görebileceğiniz vesaire. Ben biraz daha yaşam kurmaktan bahsetmiştim. Evet, onu da yapabilirsiniz ama bu maalesef bir pasaport, bir uçak bileti parası kadar kolay değil. Yoksa gerçekten çok daha fazla insan giderdi. Neyi başardın e, zavallı? Ben bir gün buna bir video çekeceğim. Neyi başardın zavallı var ya, hani ona bir video çekeceğim gerçekten. Anlatacağım ya. Hani neyi başardım, ne yaptığımı anlatacağım baştan sona. Şu cesareti her şeye yakıştırmayı bıraksak mı? Arkadaşlar, yurt dışına taşınıp hayat kurmak bir risk almaktır. Çünkü yapamama ihtimaliniz var. Harcadığınız bütün parayı, düzen kurmak için harcadığınız bütün parayı bir anda çöpe atıp geri dönme ihtimaliniz var. Yani kim parasını böyle bir şeye yatırırken hiç çekinmeden ya al git falan, böyle bir şey yok yani. Hani herkes bunu yaparken bir risk alıyor ve bu adım atmak gerçekten çok büyük bir cesaret. Yani tamam, her şeyi yakıştırmayalım ama yurt dışında yaşamaya bence yakıştıralım yani. Bizim insanımız o kadar beyinsel fakir ki. <laughs> Yurt dışında yaşamayı bile kendine lüks sayıyor ve bununla mutlu oluyor. Ee, hayır, e, yurt dışında yaşamayı kendime lüks görmüyorum tabii ki. Ee, ama yurt dışında yaşamayı seviyorum. Ee, Varşova'da yaşıyor ya. Çok matah bir yer gibi. Kızım şanslısın çünkü akıllı değilsin. Kendini şanslı sanıyor garibim. Videoda şanslı demeyin <laughs> diyorum ama da kendi şanslı sanıyor garibim. Yani attığım adımın o cesaretin meyvelerini yiyorum diyebiliriz bence. Artık kahvem de bitti. O yüzden videoyu kapatıyorum. Yani daha çok fazla yorum var. Arasından böyle seçmek istediğim ama hani konu hep aynı yere gidiyor. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri konuşuyoruz. Umarım kendimi biraz da olsun anlatabilmişimdir. Bir gün şöyle bir video da çekebilirim. Gerçekten neyi başardığımı düşünüyorum diye bir video çekebilirim. Ama bu sefer de şey olacak. Yani aman işte fakir edebiyatı yapıyor falan olacak. Onu da yapmak istemiyorum. Ama ben kendimin ve yurt dışında yaşayan insanlar ve burada düzen kuran insanlar nasıl bazıları evet bunu başarı olarak ve emeklerinin karşılığı olarak görseler de bazıları görmüyor gördüğünüz üzere. Bu yaşadıkları güzel hayat hepsi için bir meyve toplama sezonu bence. İnsanlar kendi başarılarını görmezden gelseler bile ben görmezden gelmek istemiyorum. Öyle, umarım kendimi dediğim gibi anlatabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, bu arada bunu bir seri halinde devam ettiriyorum. E, yediye kadar gidiyor. yediyi de paylaşıp artık bu konuyu burada kapatırız diye düşünüyorum. E, ama çok teşekkür ederim. Eğer beni izlediyseniz bir noktada kendimi anlatma çabalarım karşılık bulduysa ne mutlu bana. Onun dışında çok daha fazla güzel mesaj vardı. İnsanların hislerine bir noktada karşılık vermek çok güzel bence. Benim gibi yurt dışında yaşayan ve böyle hisseden çok fazla insan varmış. Onu da görmüş olduk. Ben yine de bu yediğim linçlere yapabildiğim kadar cevap vermek istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.